Birlikte Brawl Stars'ta mükemmel kutulara kastım böyle. Bayağıdır Brawl Stars kasıldım böyle. Brawl Pass'imizi gördüğünüz gibi otuz ikiye kadar, otuz üçe kadar kastım. Bir kutu açılımı, sandık açılımı artık ne dersiniz? Sandık açılımı yapacağız. Ben sandık demeyi tercih ediyorum. Hemen başlayalım. Büyük kutuyu açalım. Bir dakika, ihtimallerimi de bir göstereyim. Gördüğünüz üzere hiç açmadım böyle yani. Sabrettim, otuza kadar kastım ama artık yeter. Bunun açılması lazım. Gördüğünüz üzere ihtimallerimiz. Bir aksesuar, bir yıldız gücü garanti gelmesi lazım bence. Bastım. Bismillah. Gelmedi bir şey. Büyük kutu. yetmiş dört gelmedi. Savaş kutusu. O da gelmedi lan. Bir şey vereceksin bak oyun. Çıldırtma beni. Uzun zamandır bir şey çıkmıyor, o yüzden bir karakter falan gelir diye bayağı umutluyum. altmış dokuz yine bir şey gelmedi. Bismillah. Bir şey gelmedi. Mega kutularını en son açacağım. kırk üç. Aga be. Çok daha az altın vermişti ama kırkın altında olması lazım galiba. Öyleydi. Aha otuz yedi. Ve hadi bismillah bir karakter diyoruz ama büyük ihtimal aksesuar falandır. Oo, Mortis geliyor. Mortis geliyor. Çok güzel. Yes be. Yeni bir karakterin tadından yenmez. kırk iki. Ah. Kutu açmaya devam ediyoruz. Oo. Bir de yıldız gücü verdi Nita'nın. Çok iyi. Genelde bir şey verdikten sonra oyun fazla bir şey vermiyor onun üstüne. Ama belki bugün bizi bir şaşırtır. Oha! Öteki yıldız gücünü de verdi. Oha! Çok iyi. Her bir şey çıktığında böyle farklı seviniyorum çünkü uzun zamandır bir şey çıkarmıyorum. Hmm, Mortis'e basalım bunu da. Çok güzel. otuz. Abi yuh. Sen ciddi olamazsın. Aksesuar mı acaba, bir karakter daha mı? Bismillah. Aksesuar. Ne? Barley'nin aksesuarı. Güzel güzel güzel. Bayağı güzel gidiyoruz şu an. altmış iki kırk yedi bir şey çıkmadı. Evet, mega kutulara geçelim. Bana mega kutulardan uzun zamandır bir şey çıkmıyor. Ne olur bir altı yaz. beş yazdı tahmin ettiğim gibi. Dön başa dön, dön başa dön. Ne olur bir altı. altı yazdı. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bastım. Bu ne lan? Aa, mister P'nin ilk maxladığım karakter bu hesaptaki. Güzel. Hadi bir altı daha. Hadi bir altı daha. beş tane yahu. beş nedir yahu? Ve şu kupa yolundan kastığım şey.
Oldu. Yes. Yes. Acaba yeni aksesuar falan mı yoksa bir karakter daha mı geliyor? Ne olur bir karakter daha. Aksesuar. Ha, bu aksesuar bayağı güzel. Üf, çok güzel oldu. Şöyle bir fotoğrafı tık alalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok uzatmak istemiyorum. Yani gördünüz, sandıklar mükemmeldir. Şimdi oyun oynayıp sırf on dakika için uzatmak istemiyorum. Bence mükemmel bir videoydu. Mükemmel bir sandık açılımıydı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, bugün bir Clash Royale videosu gelecekti. Çok güzel sandıklarım vardı. Fakat kayıt durdu ve sandıklar boşa gitti. Ee, o yüzden biraz mutsuzum. O yüzden bir beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay. Umarım gününüz iyi geçiyordur veya geçmiştir. Hadi bay bay.